Selim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Kapadokya'dayız ve şimdi ayrıntılarını anlatacağız. Arkamızda gördüğünüz yeni Renault Duster'ın baba oğul test videosunu çekmek üzere buraya geldik. Ama neden buraya geldik?
Hı hı.
Eşim ve kızım da buradalar. Şu an biz erken çekim yapmaya geldik. Onlar oteldeler, dinleniyorlar. Renault bize kendi lansmanınızı kendiniz oluşturun dedi. Selim bildiğin gibi bir yer seçmemizi istediler.
Hı hı.
Birçok gazeteci arkadaşım çeşitli çeşitli yerlerde bu aracı kendi lansmanları çerçevesinde çektiler. Biz de Kapadokya'yı seçtik. Muhteşem bir atmosferde, bakın şöyle size göstereyim. Peri bacalarının hemen altında bu çekimi gerçekleştiriyoruz. Dün acayip bir yağmur patlamıştı. Bugün sabah hava sakin ve hemen isterseniz testimize başlayalım.
Olur.
Selim, ilk iki jenerasyon bildiğin gibi Dacia Duster'dı. Hatta Dacia Duster'ın bizim hayatımızda da şöyle bir önemi vardı. Sen doğduğunda 2013 yılının Ocak ayında bizim Dacia Duster'ımız vardı.
Hı hı.
Seni hastaneden çıkarttığımız ve hayatında bindiğin ilk motorlu araç Dacia Duster'dı.
Hı hı.
O birinci jenerasyondu. Bu ise üçüncü jenerasyon ve artık Türkiye'de Renault Duster adıyla satılıyor. Gördüğünüz gibi Renault logosu ön tarafta yerini almış durumda. Tasarımını nasıl buldun?
Güzel, bence gayet güzel.
Gayet güzel. Şimdi gündüz farları açık. Şöyle izleyicilerimize göstereyim. Daha sonra hemen sen istersen geç, diğer farları aç.
Hı hı.
Hatta sinyal de ver. O şekilde göstermiş olalım izleyicilerimize. Evet, farlar şu şekilde yanıyor. Sinyal de verir misin Selim? Evet, sinyal verince de şu LED gündüz ışığı sinyale dönüşüyor. Bildiğiniz gibi bir süredir şöyle Y şekilli bir imza kullanılıyordu Duster'da. Ön tasarımda Renault Duster olmasına rağmen o özellik devam ettirilmiş durumda. Hazır sen oradayken bir de her zamanki gibi kornaya bas, kornanın sesini dinletelim izleyicilerimize.
Olur.
Evet, bu kadar. Doğadayız.
Hı hı.
Rahatsızlık vermeyelim. Bir kere dinledik yeter.
Evet.
Şimdi gel aracı bir yandan gösterelim. Bu arada biz kendi lansmanımızı oluştururken 4x4 Duster seçtik. Hem Selim çok sevdiği için 4x4 arazi sürüşlerini hem de arazide kullanacağımız için. Gördüğünüz gibi şurada four wheel drive kelimelerinin baş harfleri var. 4x4. Lastiklerimiz bizim üst donanım paketi olduğu için 18 inçlik ve bakın 215 60 R18 boyutlarında. Yan tarafta eşiğimiz var. Bu arada test aracımızda hem port bagajımız hem de çeki demirimiz var. Yani 4x4 arazi kullanımında sorunsuz yol alabiliyoruz. Şurada Renault yazısı. Ah, sen sileceği de çalıştırmışsın. Arka silecek. Onu hemen bir kapatayım.
Hem sinyal vermeyi bırakalım artık, hem de şurada arka silecek var. Onu kapatayım. İç mekana biraz sonra geçeceğiz. Şöyle bir arka tasarıma bakalım. Son derece heybetli bir arka tasarım var. Değil mi Selim?
Hı hı.
Çok güzel. Yeni Renault logosu. Şurada Duster yazıyor. Bir de aydınlatmaları gösterelim size. Farları açtım. Sağ sinyal verdim. Ayrıca sis farlarını da açtım. Sis farı şurada, solda, altta tekli olarak yanıyor. Ön sis farlarını da açtım. Sürüş sırasında tabii ki kapatacağım. Onları da hemen şöyle kısaca göstereyim sizlere. Sis farları da şu şekilde. Otomobilin yerden yüksekliği 217 mm, yani 21.7 santimetre. Bu da arazi kullanımında sorunsuz yol almasını sağlıyor. Ayrıca 31 derece yaklaşma, 36 derece uzaklaşma açıları var. Onlar da yine off-road performansını arttırıyor. Size her zaman depoyu gösteriyoruz. 50 litrelik bir benzin deposu var. Teknik detayları sürüş sırasında aktaracağım. 1.2 litrelik turbo benzinli ve mild hibrit teknolojili bir sistem var otomobilde. Köpek balığı sırtı şeklinde anten var. Şu modüler yapı çok fonksiyonel. Gördüğünüz gibi isterseniz buraya port bagaj koyabilirsiniz. İsterseniz bisiklet, sörf tahtası taşıyabilirsiniz. Şu çeki demiri sayesinde karavanınızı, yatınızı çekebilirsiniz. Çok fonksiyonel.
Burada da galiba biri kalırsa onu çekmek için yani çeki demirsiz.
Ha evet. Hayır, bu şey römorka elektrik bağlantısı Selim.
Halat için galiba. He, tamam.
İşte mesela karavan ya da başka bir römork çektiğin zaman onun da arkasına stop lambası ve sinyal bağlamana yarıyor. Evet, tasarım bence güzel. Arka kapıda gizli kapı kolu var. Şu şekilde. Ben bu gizli kapı kollarını fonksiyonel olarak çok beğenmesem de tasarım olarak evet yakışıyor, değil mi?
Bu arabaya yakışıyor.
Tasarım olarak yakışıyor ama kullanımı mesela sen çok rahat açıp kapatıyorsun da kız kardeşin Maya biraz zorlanıyor. O kapılar biraz zor açılıyor açıkçası. Gelelim bagaja. Duster ilk iki jenerasyonda da zaten kompakt SUV olarak yeterli ve büyük bir bagaj hacmine sahipti. Üçüncü jenerasyonda da o aynen devam ediyor. Bizim 4x4 versiyonumuzda bagajımız 520 litre. Arka koltuklar öne katlandığında 1548 litreye kadar çıkıyor. Ve bizim için de birçok lansmana özel buraya eşya koymuşlar. Dün yağmur patladı, bir yağmurluk vardı. Ben onu kullandım. Çok teşekkür ediyoruz. Hamak var, işte piknik örtüsü var. Birçok buraya şey yüklemişler bizim için. Bunlar ne Selim, hikayesini senden dinlemek istiyorum.
Yaptığımız killer atölyede.
Evet, çömlek. Evet, çömlek atölyesine gittik. Bir tanesini Maya, bir tanesini Selim yaptı bunların. Gördüğünüz gibi şurada bir de bagaj havuzu var kirlenmemesi için. Bakalım alt tarafta ne varmış? Gerçek boy bir tane stepne var.
Hı hı. Bir de çeki demirine bağlı bir şey vardı orada.
O da güzel. Evet, tam boy. Tam boy stepne. Bagaj kapağını kapatmak için şurada yok. Şurada bir tane oyuk var. Bunu şu şekilde kapatabiliyorsunuz.
Bir konu hakkında bilgi vermek istiyorum. U-Clip adlı bir donanımı var otomobilin, aksesuarı. Onu şuradan size göstereceğim. Şuraya bir yere koymuştum. Evet, aparatını. Örneğin şöyle bir aparat. Bunun bardaklığı da var, feneri de var. Şu bağlantı noktasından otomobilde 6 tane standart bölgeye bunları takabiliyorsunuz. Örneğin,
Evet, ben de hep o bölgeleri düşünüyordum.
evet, şimdi sayalım Selim'cim.
Şunlar mı?
1, burada var. Buraya isterseniz bunun fener aparatını şu şekilde çok rahat takabiliyorsunuz. 2, bir tane burada var. Buraya da fener güzel olur. Burayı aydınlatmak için. Gerçi bagaj içini göstermedik izleyicilerimize. Aydınlatmamız var. 12 voltluk girişimiz var. Bak bir tane daha U-Clip bağlantısı var burada. Bak 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu. Şurada bir tane askı var. Onun tabii bu U-Clip'le alakası yok ama göstereyim. Orada da bir tane askı var. Şimdi hemen göstereceğim. 3 oldu Selim. Bak 4.
Ay, yok bunlar değil.
4 şu. Hatta şunu hemen takıp göstereyim şu şekilde. Bir düğme var. Oraya şöyle bastırıp şuraya takabiliyorsunuz. Tek elimle biraz zor oldu ama evet. Şöyle mesela telefon takabilirsiniz buraya. Kaç oldu bu Selim? 3 tane vardı. 4 oldu. Şu tarafta var mı Selim?
Hayır orada yok ama şurada var.
Heh, şurada varmış. Buraya da mesela bardaklık aparatını takabilirsiniz. Toplam 5 tane oldu. Son bir tane kaldı. Onu da göstereceğim. Onu ben sıklıkla sürüş sırasında kullandım zaten. O demin o arkaya taktığım aparat normalde şuraya takıldığında çok çok fonksiyonel oluyor. Orada telefonunuzu takıp navigasyonu çok rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Gelelim iç mekana. Seni ön yolcu koltuğuna alayım.
Hı hı. Olur.
O sırada ben buradan başlayayım. Kapı içi buralar sert plastik ancak şuradaki yapı kalite algısını arttırıyor. Kol koyduğunuz yer yumuşak. Şurası suni deri. Burada da güzel bir malzeme var. Bakın farlardaki şu Y şekli, yatay Y şekli burada da söz konusu. Çok büyük bir eşya gözüne ev sahipliği yapıyor. Senin o tarafa geleyim ve torpidoyu inceleyelim. Torpidoyu bir aç bakalım.
Hı hı.
Bayağı büyük ve aydınlatmalı bir torpido var. İçi yumuşak malzemeyle kaplı değil ama son derece büyük, güzel.
Hı hı.
Burada hava yastığı kapama düğmesi var. Elektrikli değil ancak yükseklik ayarına da sahip bir ön yolcu koltuğu.
İyi.
Tekrar diğer tarafa geliyorum. Şurada da şöyle dikey ve yan şekilli Duster yazıyor. 4x4 olduğunu zaten belirtmiştik. Onun sürüş modları var. Göstereceğim. Şuradaki hava yarığı gerçek. Şurada gerçek bir hava yarığı var gördüğünüz gibi. Şurada daha güzel gözükebilir. Evet, şöyle gerçek. Buradan giren hava tahliye oluyor arkaya doğru.
Bu arada sinyal verdiğimizde göstermeyi unuttum. Dış dikiz aynalarında da eskiden yoktu. Artık sinyaller mevcut. Koltuğu şöyle bir göstereyim. Güzel kumaş, çift renkli.
Hı, şık. Şık koltuklar.
Şık değil mi? Beğendin sen de. Renault logolu güzel koltuklarımız var. Sürücü tarafında da yine hem bel ayarı hem yükseklik ayarı hem de ileri geri ayar manuel olarak gerçekleştiriliyor. Pedalları gösterelim. Tabii ki manuel olduğu için 3 pedal var. Ayak dinlendirme yeri gayet yeterli. Selim sen buradayken ben hemen hızlıca bir motoru göstereyim, geleyim. Oo Selim. Amortisörlü.
Hı, iyi.
Amortisörlü bir şekilde rahatlıkla motoru kaldırdık. Şöyle göstereyim size. Kapaklı değil. Bir sesini dinleyelim. 1.2 litrelik turbo benzinli motor. Teknik özelliklerini sürüş sırasında aktaracağım. Gelelim iç mekan detaylarına. Hemen şu sol taraftan başlayalım. ESP açma kapama tuşu, far yükseklik ayarı, start stop açma kapama tuşu. Y şekilli imza burada da devam ediyor. Açılıp kapatılabilen ve yönlendirilebilen havalandırma kanalı mevcut. Evet, araca bineyim ve iç mekan özelliklerini anlatmaya içeride devam edelim. Bak şu farlardaki Y şekli Selim.
Hı hı.
Aynı tasarım burada da devam ediyor. Yepyeni Renault logolu direksiyon simidi bizi karşıladı. Ele iyi oturuyor ve tasarımını da son derece beğendim. Elektronik sürüş destek sistemlerine buradan kumanda ediyorsunuz. Buradan da önümdeki 7 inçlik ekrana kumanda etmek mümkün.
Burada da U-clip var. Söyledim mi?
8'e kadar arttırılabiliyormuş Selim. Biz şu an 6 tanesini gösterdik. Toplam 8 tane. Standartta 6 tane var. 8'e kadar da opsiyonel olarak arttırılabiliyormuş.
Hı hı.
Çok fonksiyonel değil mi?
Hı hı.
Fener koyabiliyorsun, bardaklık koyabiliyorsun ya da şu an benim buraya koyduğum gibi telefon tutucu koyabiliyorsun.
Hayır, bizde şu anda 7 tane var. Bagajda 3 tane, burada 2 tane, burada bir, burada bir.
Evet. 7 oldu. Evet. Bir tane daha var.
Hı.
8 olabilir. Madem opsiyonel olarak 8'e kadar arttırılabiliyor, 8 olabilir diye düşünüyorum.
Şuraya bir bak.
Bir de şurada bir ayrıntı var. Şöyle geniş açıyla çekebildiğimiz kadar gördüğün gibi orada bir araç silüeti gözüküyor. Jeep modellerini andırıyor. Jeep modellerinde vardır. O şekilde bir uygulama. Şuraya geri dönecek olursam burada 7 inçlik tam dijital bir ekran var ve şuradaki düğmelerle hem yukarı aşağı hem de şu düğmeyle oraya kumanda edebiliyorsunuz ve oranın içinde şöyle gezinti yapabiliyorsunuz. Yukarı aşağı giderseniz yol bilgisayarı verilerine ulaşabiliyorsunuz. Enerji akışı dediği mild hibrit olduğu için küçük bir 0.8 kWh kapasiteli lityum iyon batarya var.
O batarya doluyor, boşalıyor ve start stop anında ilk kalkışlarda size katkı sunuyor. Güzel bir ekran ama bu ekran çok daha güzel tabii ki. 10 inçlik devasa bir ekran. Şurada düğmeler var. Kapatıp açma düğmesi var mesela. Şöyle. Burada ses açma kapama düğmeleri var. Ayrıca tüm uygulamalara buradan ulaşabiliyorsunuz. Hemen şöyle kısa kısa göstereyim. Ayrıca kablosuz olarak Android Auto ve Apple CarPlay bağlantısı yapma imkanınız da var. 360 derece kamerayı göstereyim. Çözünürlüğü bir tık daha yüksek olabilirdi. Ancak tam önünüzü, tam arkanızı, sol yanınızı ve sağ yanınızı gösteren çok güzel bir 360 derece kamera. Ayrıca dinamik şasi kontrolüne de şuradan gidebiliyorsunuz. Bakın şu an 6 derece sola doğru yatık duruyor araç ve 2 derecede şöyle hafif yokuş aşağı duruyor. Onları dahi çok güzel bir şekilde görme imkanınız var. Off-road için çok önemli özellikler bunlar. Burası ana ekran. Dediğim gibi şuralarda gezdik zaten. Her türlü ayarı, kumandayı buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Hemen alt tarafta benim sevdiğim tip. Bu ekranın haricinde klima düğmeleri var. Çok kolay kullanılıyor. Sıcaklık ayarını, fan hızını, ön cam rezistansını, arka cam rezistansını, iç sirkülasyonu, her şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şuna bastığınızda komple kapanıyor. Açıkken bakın şurada ayarlamış olduğunuz sıcaklık ve fan hızı görüntüleniyor. Dörtlü flaşör düğmesi benim sevdiğim tip. Bakın hemen çalıştı. Şurada sürücüye yakın tek bir düğme olarak tasarlanmış durumda. Burada güzel bir böyle bölme var. Şöyle tırtıklı yapılmış. Burada da merkezi kilit düğmesi yer alıyor. Hemen altta fonksiyonellik adına önemli özellikler. Raf var. Bak Selim, ben buraya gözlüğümü koydum. Cüzdanımı koydum. Şurası ise kablosuz şarj alanı. Buraya telefonunu koyduğunda kablosuz şarj oluyor. Ayrıca bir tane 12 voltluk giriş bagajda da vardı. İki tane yeni tip, yani C tipi USB girişi yer alıyor burada. Gelelim senin en sevdiğin özellikler arasında yer alan şöyle.
Bak Eko'ya aldım mesela.
Evet, sen onları yavaş yavaş döndür. Ben de o sırada şurada göstereyim.
En başa alayım o zaman.
Bak, Eco var.
Hı.
Evet, çevir. Ben frene basıyorum. Auto var. Snow yani kar. Mud sand dediği çamur, kum. Offroad. Bu 4x4 lock oluyor. Hızı biraz kendi düşürüyor tabii. Hızlı gidemiyorsun bu ayarda. Ama %100 4x4 ile gitmene imkan tanıyor. Tekrar otoya getir istersen, evet. O ayarda bırakırsan otoda da araç algılıyor ve 4x4 kullanması gerektiğinde otomatik olarak 4x4'e geçiyor. Şurada hepsi görüntüleniyor. Bu arada ön ve arka sis farlarını kapatayım. Farı da oto konumuna alayım.
Biraz aracın içi sıcak oldu. Şu şekilde 21'e düşürelim. Terlemeden çekimimize devam edelim.
Hı hı.
Evet, senin gösterdiğin düğmeler bunlar. Ayrıca ortadakine bastığında da Hill Descent System diye geçer. Yokuş iniş destek sistemi var. 6 ileri manuel şanzımana sahip aracımız şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 çok rahat geçiyor. Kemiksiz. Şöyle sustalı bir şekilde geriye geçiyor. Geriye geçtiğinde az önce gösterdiğim kamera aktif oluyor. Ayrıca önde arkada park sensörleri de mevcut. Malzeme kalitesi, görüntüsü güzel ama sert plastik kullanılmış. Bak şuraya Duster yazısı kazınmış. Gayet güzel gözüküyor. Küçük bir çerçeveye sahip, kendinden kararma özelliği olmayan, şu şekilde kendin manuel kullanıyorsun. Bir aynamız var. Burada maalesef aydınlatması yok. Kart koyma yeri olan bir aynamız. Aynısından bir tane de sende var. Sende de kart koyma yeri var.
Hı hı.
Bir de sen şu tutamaklarla ilgili bir yorum yapmıştın.
Evet, bence bu sabit tutamaklar daha güzel.
Bence de. Ben de onları daha çok seviyorum. Benim tarafımda yok. Arkalarda ve Selim'in tarafında mevcut. Koltuk kafalığı çok şık. Volvo modellerini andırıyor adeta. Gelelim şuraya. Burada iki tane bardaklık var. Ben şu an telefonumu ve bir tane su koymuştum oraya. Ve içi oldukça büyük bir tane kol dayama var. Üstü ileri geri kaymıyor. Evet, anahtarı da gösterelim. Şurası suni deri. Şuradan çok güzel bir kılıf yapmışlar. Renault kart. Anahtar dediğimiz bildiğiniz gibi Renault kart olarak geçiyor. Kapı açma kapama, bagaj kilidini açma gibi özellikler ve farları uzaktan açma özellikleri mevcut.
Hı hı.
Şurayı da gösterdikten sonra arka koltuk sırasına geçeceğiz. Şurada şu şekilde açılıp kapatılabilen aydınlatmalarımız ve SOS birimimiz var. Cam tavanı olmadığını söylemiştim.
Hı hı.
Ön emniyet kemerlerine bakalım. Yükseklik ayarlı değil maalesef. Gel bir de hızlıca arka koltuk sırasına geçelim. Daha sonra sürüşe çıkacağız.
Hı hı.
Arka koltuk sırası dediğim gibi şöyle gizli kapı koluyla açılıyor ve son derece geniş, ferah. Selim de oradan açtı ve girdi. Buradaki eşya gözü küçüldü ve malzeme kalitesi artık her yerde sert plastik oldu. Ancak tek dokunuşlu olarak açılması güzel. Arka camın şöyle 3 parmak kadar açılmayan yer kalıyor. Ama bayağı büyük bir cam, yani kullanışlı. Ve dediğim gibi camı tek dokunuşlu olarak elektrikli açılıyor, kapanıyor. Burada eşya gözlerimiz var. Çocuklar oraya su koymuşlar. Ayrıca burada bir tane daha derin eşya gözü, bu U-clip bağlantısı ve iki tane C tipi USB girişi yer alıyor. Kol dayamamız yok maalesef. Virgül tipli kafalıklar kullanılmadığı zaman arka görüşü engellememesi bakımından güzel. Şimdi Selim'in görüşlerini alalım çünkü 2 gündür arka koltuk sırasında yolculuk yapıyor.
Hı hı. Bence güzel, rahat yani Eşya koymak için buraya telefonumu koyuyorum. Buraya su işte. Rahat bence.
Evet, güzel. Selim'den de olumlu not aldı.
Hı hı. Bir de koltuklar çok şık.
Ben de evet, koltuklar güzel, şık. Bir de ben şöyle oturayım. Diz ve baş mesafelerine bakalım. Oo, çok rahat bir diz mesafesi var. Harika. Ben 1.78 boyundayım. Şu an ön koltuk benim ayarıma sahip. Bir de baş mesafesine bakalım. 4 parmak çok rahat girdi. Gördüğünüz gibi. Selim'in de sevdiği, benim de sevdiğim sabit tutamaklarımız var. Ayrıca şöyle aslında kapalıymış. Açık konuma getirdim. Kapı açıkken yanan, isterseniz siz kendiniz de açabildiğiniz bir aydınlatma var burada. Keşke ön emniyet kemerlerinde yükseklik ayarı da olsaydı derken ne gördüm? Burada bir askı var. Evet, çünkü burada yok. Burada bir askı var. Senin tarafında da var. Evet, o askılar fonksiyonelliği arttırıyor. Şunu da istersen böyle yatay koyuyorsun telefonuna.
Hı hı.
İstersen şu şekilde dik kullanabiliyorsun. Gayet güzel. Şu U-clip bağlantıları da hoşuma gitti. Evet, şimdi artık sıra hem teknik özellikleri anlatmakta hem de sürüşe çıkmakta.
Hı hı.
Evet Selim'cim, aracın sürüşüne Kapadokya'nın muhteşem coğrafyasında çıktık. Peri bacaları, tek tük balonlar. Bugün hava muhalefeti dolayısıyla çok balon görmedik ama yine birkaç tane havada balon seyahat ediyor diyeyim. Turistleri gezdiriyor. Hemen gelelim isterseniz otomobilin teknik özelliklerine. Motoru göstermiştim. 1.2 litrelik 3 silindirli 12 supaplı modern bir turbo benzinli motor var. Ayrıca söylemiştim 0.8 kWh batarya kapasiteli bir lityum iyon teknolojisi var. Mild hibrit olarak geçiyor. Aracı özellikle dur kalk trafikte ilk çalışma sırasında start stop çalıştıktan sonra tekrar çalışırken motor destekliyor ve böylece yakıt tasarrufu sağlıyor. Aynı zamanda emisyonu da düşürüyor. 48 voltluk mild hibrit teknolojisi. 12.3 kW yani yaklaşık 16 beygirlikte bir güç katkısı sağlıyor. Motorun gücü ise 4500-5500 devir dakikada 130 beygir. Torku 2100-3500 devir dakika aralığında 230 Nm. 6 ileri manuel şanzımanla kumanda ediliyor. 4x4 olduğunu söylemiştim. Maksimum hızı saatte 180 km.
0-100 hızlanma süresi ise 11.0 saniye sürüyor. Yakıt tüketimi oldukça düşük sayılır. 6.0 litre bölü 100 kilometre. Karbondioksit salımı ise 135 gram bölü kilometre. Aracın boş ağırlığı ise 1390 kilogram. Sürüşle ilgili yorumlarıma gelecek olursak şu önümdeki ekranın çok güzel çalıştığını belirteyim. Ayrıca manuel şanzımanlı bir versiyon kullandığım için orada vites değiştirme uyarıları da çıkıyor. Ne zaman vites küçültmeniz, ne zaman vites büyütmeniz gerektiği orada yukarı ya da aşağı ok şeklinde bir vites simgesiyle belirtiliyor. Böylece daha az yakıt tüketmeniz ve daha az emisyon salmanız sağlanıyor. Ekran güzel çalışıyor. Buradaki siperlik sayesinde parlama da yapmıyor. Buradaki ekranın da hem yeri güzel hem büyüklüğü, grafikleri, tepki hızı bence gayet başarılı. Ayrıca gözümü yoldan ayırmadan kumanda edebildiğim gibi yolu da perdelemiyor. Şuraya şöyle sıfır yapmışlar. Gayet başarılı bir ekran. Bakın bu U-Clip aksesuarını buraya taktım. Oraya telefonunuzu takıp navigasyonu takip edebilirsiniz. Gerçi telefonunuzu kablosuz bir şekilde hem Android Auto'yu hem Apple CarPlay'i bu ekrana bağlayıp da navigasyonu oradan da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Otomobilin motoru atak, hızlı, performansı yerli yerinde. Teknik özelliklerini size zaten sunmuştum. Bu arada çok güzel yerlerden geçiyoruz. Şu an tam Göreme'den geçiyoruz. Onu da belirteyim. Vitesler son derece rahat geçiyor. Şöyle birkaç tane göstereyim size. Son derece rahat. 6 ileri manuel şanzıman olduğunu belirtmiştim. Direksiyon simidi çok hoşuma gitti. Hem tasarımı güzel hem de tepkileri yeterli. Özellikle şehir içinde park manevraları sırasında yumuşaklığı sayesinde çok rahat manevra yaptırıyor. Evet, buraların en güzel yerlerinden birinden geçiyoruz. Sağımız solumuz şöyle coğrafi şekiller binlerce belki on binlerce yılda oluştuğu söyleniyor. Çok güzel. Şuradan şöyle biraz size coğrafi gezinti de yaptırmış olayım. Şu sol tarafta da Welcome to Göreme yazıyor zaten. Tam Göreme'den geçiyoruz. Gayet güzel. Görüş açıları son derece geniş, ferah ve yüksekte konumlusunuz. Ayrıca sürücü koltuğunda ve direksiyon simidinde de yükseklik ayarları mevcut. Keşke ön emniyet kemerlerinde de yükseklik ayarı yer alsaydı. Otomobilde bir sürüş sırasındaki handikap belki rüzgar sesi olabilir. Onu belirtebilirim size. 18 inçlik jantlar var. Lastiklerden çok bir ses gelmiyor ama bu coğrafya çok rüzgarlı bir coğrafya zaten. Otomobil böyle 90-100 km/s hızı geçtikten sonra bir miktar, hatta belki biraz fazlaca Rüzgar sesi alıyor içeriye. Onu ailece test etmiş durumdayız. Eşya gözü ve bardaklık konusunda çok cömert bir otomobil. Gerek 12 voltluk girişler, gerek 4 tane USB girişi olsun. Yok yok diyebiliriz. Ayrıca bu donanımda kablosuz şarj imkanı veren bir birim de yer alıyor. Aynalar yeterli büyüklükte ve ayrıca kör nokta uyarı sistemi de var. Zaten otomobilde 17 adet elektronik sürüş destek sistemi yer alıyor. Önden çarpma ikazı olsun, 360 derece kamera, kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, hız limitlerini algılayan ve siz eğer o bölgedeki hız limitini geçerseniz uyaran sisteme kadar birçok elektronik sürüş destek sistemi var otomobilde. Şimdi yolculuğumuzda Uçhisar'a geldik. Uçhisar Kalesi'ni karşıda görüyorsunuz. Müthiş bir gün batımı manzarasına sahip o kale. Her akşam çıkıp oradan seyredebilirsiniz. Süspansiyon sistemi tatlı sert. Zaten birinci ve ikinci jenerasyon Duster'larda da öyleydi. Dinamik şasi düğmesiyle buradan da yolculuğunuz sırasında 4x4 arazi kabiliyetini görebiliyorsunuz. Kaç dereceden geçtiniz, rampa yukarı, rampa aşağı, yanal eğim, hepsini buradan görebilmeniz mümkün. Gerek arkada oturan çocuklar, gerek önde oturan ben ve eşim otomobilde rahat ettik. Kayseri'den Nevşehir'e kullandık. Kapadokya'da bayağı bir araziye de falan girdik çıktık. Herhangi bir hem yol tutuşta hem de konforda sorunu bulunmuyor otomobilin, son derece başarılı. Otomobilin maalesef bir dezavantajı olarak Euro NCAP skorundan bahsedebilirim. Yeni Renault Duster 2024 yılında Euro NCAP çarpışma testinde maalesef 5 yıldız üzerinden 3 yıldız aldı. Bunun ana nedeni aslında yolcu ve çocuk koruma değil. Onlar da yüksek puanlar aldı. Yetişkin korumada %70, çocuk korumada %84 aldı. Ancak yaya korumada, Allah korusun bir yayaya çarparsanız koruma skoru %60. O da genel yıldızı düşürdü açıkçası. Ayrıca elektronik sürüş destek sistemleri, bu benim kullandığım yüksek pakette 17 tane var. Ama tabii Euro NCAP standart donanımda sunulanı tespit ediyor ve Safety Assist olarak puanlıyor. Onun puanı ise maalesef %57. Gelelim otomobilin fiyatlarına. Yeni Renault Duster Türkiye'de 4x2 ve 4x4 aktarma sistemleri, otomatik şanzıman, manuel şanzıman, vites seçenekleri ve 3 tane motor seçeneğiyle satışa sunuldu. Motor seçenekleri arasında LPG'li 100 beygirlik olan, tam hibrit 145 beygirlik olan ve bu benim kullanmakta olduğum mild hibrit 130 beygir olan mevcut. Dediğim gibi 4x2, 4x4, 4x4'te manuel, tam hibritte otomatik şanzıman olmak üzere çeşitli motor, şanzıman ve aktarma seçenekleri sunuyor. Bu benim kullanmakta olduğum 4x4 versiyonda Evolution 1 milyon 580 bin lira. Bu benim kullanmakta olduğum en üst paket olan Tekno ise 1 milyon 620 bin lira fiyata sahip. Ama siz bu videoyu izlediğiniz gün Renault.com.tr'den güncel fiyatları kontrol ederseniz sevinirim. Böylece bir Baba Oğul Test videomuz daha sona erdi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selim'cim ne diyoruz?
Kapadokya'dan sevgiler ve saygılar.
Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.